Gençler merhaba. Bugün sizlere sınavda gelebilecek iki tane güzel trigonometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz orijinal yayınları trigonometri fasikülüne ait. Şimdi sorumuza geçelim. Yukarıdaki şekilde demiştik koordinat düzleminde verilen birim çemberde O C değerinin alfa türünden eşitini sormuş bana. Şimdi ne yapabilirim arkadaşım? Dikkat edin, alfa açısı nerede? E, O merkezinde değil mi? Ben şimdi gelirsem B noktasından A, e, O D'ye bir tane diklik indirirsem arkadaşım. E, buraya ve K dedim. B K uzunluğu benim için sinüs alfa, O K uzunluğu ise benim için kosinüs alfa olarak gelir. Zaten birim çember olduğu için ben O B'nin bir birim olduğunu biliyorum. Ve A O'nun da yarıçap olduğundan dolayı bir birim olduğunu biliyorum. Şimdi elimde benim A B K üçgenim mi oldu? Evet. Ben A B K üçgenini buraya çizersem. Şimdi buraya A noktası dedim, buraya B noktası dedim, buraya ise K noktası dedim. Ve O C uzunluğunu da şu şekilde gösterdim. Buranın yine dik olduğunu, buranın yine dik olduğunu biliyorum. Arkadaşım B K uzunluğuna ben ne demiştim? Sinüs alfa demiştim. O K uzunluğuna kosinüs alfa demiştim. A O uzunluğunu ise bir birim demiştim. O C'yi arıyorum. Burada M dedim. Şimdi burada ben bir benzerlik uygularsam A O'nun A K'ya oranı O C'nin B K'ya oranına eşittir. Yani bir bölü bir artı kos alfa eşittir arkadaşım M bölü sin alfa. Ben buradan M'yi çekersem, yani içler dışlar çarpımı yaparsam M ifadesi benim için sinüs alfa bölü bir artı kosinüs alfa olarak gelecektir. Cevabım A şıkkıdır. Şimdi ikinci soruma gelirsem arkadaşım, aşağıda demiştik koordinat düzleminde x eşittir bir doğrusu ve üzerindeki A B noktaları verilmiş ve y eşittir bir doğrusunun üzerindeki de C D noktaları verilmiş. O D B'nin bana doğrusal olduğunu ve O açısının ise alfa derece olduğunu söylemiş. Buna göre D C A O yamuğunun alanının alfa türünden eşitini sormuş. Ben şurada şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ben arkadaşım şuraya K noktası dersem K C'nin ne olduğunu biliyorum bir kere. Bir birim olduğunu biliyor muyum? Evet. E, A C'nin de bir birim olduğunu biliyorum. Yani buraya bakarsam benim için burada ne oldu arkadaşım? Bir kare mi oldu? Karenin alanı birdir. Ben karenin alanından şu kırmızı ile taradığım kısmın alanını çıkartırsam yamuğun alanına ulaşırım. Şimdi dikkat edelim, bu alfa açısını ancak bu kırmızı ile taradığım yere taşımam lazım. Şimdi arkadaşım şurada bir Z kuralı var mı? Var. O zaman ben buraya da alfa diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi ben K D O üçgenini şuraya kenara çizersem. Bir dakika arkadaşlar. Heh. K D O üçgenini şuraya kenara çizdim diyelim. Ee, ben buraya K noktası, buraya D noktası, buraya ise O noktası dedim. Buranın alfa olduğunu biliyorum. Buranın ise bir birim olduğunu biliyorum. K D'yi bulabilmek için ben buraya A dersem. Arkadaşım A bölü bir ifadesi benim için kotanjant alfa mıdır? Evet arkadaşım. Çünkü komşu bölü karşıdan gelir. A dediğim şey kotanjant alfa oldu. O zaman K, e, C, şey, K D O üçgenin alanı ne olmuş oldu arkadaşım bana? Kotanjant alfa bölü iki geldi mi? Geldi. Ben bir eksi kotanjant alfa bölü iki yaparsam yamuğun alanına ulaşır mıyım? Ulaşırım. Buradan iki ise iki eksi kotanjant alfa bölü ikiye ulaştım. Şıklarım da ise yine A şıkkındadır. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sınav adayı iki tane güzel trigonometri sorusuydu. Kolay gelsin.